Şimdi ben cipsi çekiyordum. Cipsi çekerken ben cipsi çektim. Böyle geldi. Tam böyle çekiyordum. Birden rüzgar devirdi. Dondurmanın üstüne. Ben de buradayım, cipsi çekeceğim. Ben haberim yok. Haberim olmayınca birden düşünce ben burada elim ayağım titredi. Sonra ben bir tane Osman abi çıktı, marketçi. O zaman da ben cips almaya geldiydim. Sonra çıkınca beni içeri gönderdi. Burada da bir tane abi vardı. Ben hani arkaya gittim. Ağlamaya başladım. Elim ayağım titriyordu. Ondan sonra abi bir tane abi geldi. Koyuna beni aldı. Sarıldım ben ona. Sonra Osman abi buraları falan topladı etti. Sonra beni kasaya çağırdı. Kasaya çağırınca da ben baktım. Sonra geldi şifresini aradı. Annemi babamı aradım. Geldiler işte. Şimdi abi şimdi cips buradaydı. Ben bunu çektim çektim. Sel vurunca bu böyle cips buraya düştü. Düşünce de ben cipsi çekecektim. Ağaç birden böyle düştü.